Anlat Bakalım Türkiye tüm hızıyla yolculuğuna devam ediyor efendim. Bu durağımız şu an sizlere seslendiğimiz durak Adana Seyhan Kocavezir efendim. Sektörler arası yolculuğumuzda bu lezzet noktasında biraz vakit geçirdik sizler için ve gerçekten çok güzel lezzetlere referans olduk. Bu anlamda da yanımızda işletme müdürümüz var efendim. Mehmet Kulaç. Önce kendisini dinleyeceğiz. Daha sonra da mutfakta neler pişiyor, lezzetlerimiz neler, hepsinin tadına bakacağız. Buyurun izliyoruz. Öncelikle Mehmet Bey merhabalar. Bu kadar güzel lezzetleriniz, tatlarınız için ve misafirperverliğiniz için çok teşekkür ediyorum efendim.
Afiyet baş şeker olsun. Öncelikle hoş geldiniz Adana'mıza, BİRBİÇER ciğere, ailesi olarak tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Hoş bulduk. Öncelikle ben biraz markayı daha yakından tanımak istiyorum değerli izleyicilerimiz için. Çünkü burası gerçekten koca yürekli bir işletme. Yürek farz ediyorum burayı. Kocaman bir işletme. Burada ne zamandan beri mekan sahibisiniz? Ne zamandan beri faaliyettesiniz? Ne zamandır buradasınız?
1947'den beri buradayız.
1947.
Evet, Adana'da tekiz. Bir şubemiz Mersin'de var. Başka şubemiz de yoktur. Sabahları bizim Adana'nın insanları sabahları ve özellikle hafta sonları ciğere gelirler. Kahvaltıyı ciğerle yaparlar. Ki bunu da son zamanlarda 3-5 senedir festivallerden de falan da
Çok sık karşılaşıyoruz.
görüyoruz. Evet, evet karşılaşıyoruz. Dışarıdan gelen insanlara da yedirmeye başladık yani ciğerin tadını. Evet kahvaltıda tabii zevkini almaya başladılar yani.
Kahvaltıda her gün değil.
Tadını tatmaya başladılar.
O zaman şunu diyebilir miyiz? Burada kahvaltı servisimiz kaçta başlıyor?
Biz artık hiç kapatmıyoruz. 24 saat hizmetteyiz. Normalde 8, 6'da başlar. 6'da gelmeye başlarlar. Akşam gece 12'ye kadar full olarak çekeriz.
Ama gece de müşteri alıyorsunuz. Örnek veriyorum, yolunuz buradan geçiyor.
Tabii.
Çok fazla vaktiniz yok. 24 saat açık bir işletme burası.
Evet, evet, evet.
Çok güzel. Peki gelelim lezzetlerimize. Tabii kebap deyince akla hemen Adana kebap geliyor ki ekranda da izleyicilerimiz şu an görüyor.
Evet.
Ağızları sulandı. Biraz Adana kebap nasıl bir kebaptır? İçinde ne vardır? Sizlerden dinleyelim. Daha sonra da röportajımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz zaten.
Evet, şimdi Adana'mız zırhla, zırh kıyması %80'i zırh kıymasıdır. İçine kök biberi, toz biber gibi baharatlardan da katıyoruz. Yani lezzeti çok güzeldir. Zaten bunu herkes gelir, tadıyor. Zaten evet, evet Allah razı olsun, afiyet bal şeker olsun.
Sizler de referans ediyor.
Her zaman bekleriz sizi.
Yani gelip tatmalarını tavsiye ederim.
Peki gelelim bu kadar güzel bir işletme, böyle lezzetleri olan bir işletme. Tabii ki Adana kebap deyince aklımıza geliyor ama Adana'dayız. İleride büyümeye yönelik düşündüğünüz adımlarınız, attığınız adımlarınız ya da şubeleşme yolunda attığınız adımlar ya da başka şubeleriniz var mı? Çünkü şu an bizi sadece Adana izlemiyor, diğer illerden de izleyen arkadaşlarımız var.
Tek şubemiz Mersin'dir. Oraya da yeni açtık. Başka şubemiz yoktur. Merkezimiz Kocavezir'dir. Seyhan Kocavezir'dir merkezimiz. Başka şubemiz yoktur. Biz büyümeyi düşünmüyoruz. Sadece buradaki gelen müşterilerimize, bizi seçen müşterilerimize hizmetimizi daha böyle güzel vermeyi düşünüyoruz yani. Daha güzel yani daha güzel adapte etmek istiyoruz. Yani şu anda şube mübe açmayı düşünmüyoruz. Tek şubemizle tekrar söylüyoruz, bizi seçenlere Allah razı olsun, seçmeyenlerden de Allah razı olsun. Tek şubemiz Mersin'dir. Başka şubemiz yoktur ablacığım. Adana dışından özellikle çok ve çok müşterimiz geliyor. Bayağı bir geliyor. İzmir, İstanbul özellikle.
O zaman son olarak şu an bizleri izleyen Anlat Bakalım Türkiye izleyicilerine ve Adana'mıza, güzel Adana'mıza ne diyeceğiz efendim?
Öncelikle teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık bizi seçtiğiniz için, geldiğiniz için.
Bizler teşekkür ederiz.
Evet, afiyet olsun. Ne zaman yolunuz düşerse biz buradayız ve herkese de açık 24 saatte hizmetteyiz. Müşterilerimizin yanındayız.
Buraya geldiniz, ziyaret ettiniz diyelim. Gerçekten vejetaryen bir arkadaşınızla dahi gelseniz masada aç kalkmayacak diyoruz. Çünkü gerçekten zengin bir salata çeşitliliğine sahip burası. Sektörler arası yolculuğumuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hoşça kalın, lezzetli kalın efendim.